TÜRKİYE'DE KADIN OLMAK kelimelerle anlatılmaz.
Çok basit bir kelime değil kadın olmak.
TÜRKİYE'DE KADIN OLMAK. Adı var kendi yok.
Bence TÜRKİYE'DE KADIN OLMAK her attığın adımda korku duymaktır.
TÜRKİYE'DE KADIN OLMAK şiddet görmek. TÜRKİYE'DE KADIN OLMAK ezilmek.
Her an silahtan, bıçaktan, yumruktan korkmak.
Erkekle eşit olmamak bence TÜRKİYE'DE KADIN OLMAK.
TÜRKİYE'DE KADIN OLMAK günah gibi bir şey.
Dünyanın en zor şeyi.
Hakkını arayamamak.
Cesaret ister.
Kapalı bir kutuda yaşamaya benziyor yani. Çünkü her şey çok kısıtlı.
Bence TÜRKİYE'DE KADIN OLMAK hatta çok büyük suç. TÜRKİYE'DE KADIN OLMAK ikinci planda olmak her zaman.
TÜRKİYE'DE KADIN OLMAK, kaderine razı olmamak, susmamak, mücadele etmek diyorum.
Sokakta yürümek, otobüse binmek, minibüse binmek, nefes almak TÜRKİYE'DE çok zor. Ezilmek için doğmuşuz.
Sürekli bizlere hani öğretiliyor böyle etek giymeyin falan ama bence asıl erkeklerin bu konuda eğitilmesi gerekiyor.
Kadın demek, anne demek, her şey demek, ölümü her an ensenizde hissetmek demek kadın olmak.
Keşke başka bir yerde olsaydık ya da TÜRKİYE'DE hiç kimse kadın olmasın, herkes erkek olsun.
Erkeklerin düşen sütyen askıları yok, regl sancıları yok, ağdaları yok ama bir adam olacaklar, onu da beceremiyorlar.
Berbat bir durum olduğunu düşünüyorum. En kısa zamanda nereye gidebilirsem.
Ben bir göçmenim. Yugoslavya'dan göçtüm buralara. TÜRKİYE'yi hiç sevemedim ve tekrardan gideceğim.
TÜRKİYE'DE KADIN OLMAK çok zor. Hele bir de anneyseniz, çalışan bir anneyseniz, sorumluluğunuz çoksa bence çok daha zor.
Ya açıkçası biz istemezdik ama.
Konuşmayayım kızım çünkü ağlamaya başlayacağım.
Dünyada ilk defa kadınlığa özgürlüğü veren ülkeyiz biz. Kadın olmak şu an şu durumda çok kötü. Bunu da yine biz hep beraber el ele verip düzeltmenin yollarına bakacağız.